Merhaba, nasılsın? Eline sağlık, her şey çok güzel olmuş.
Hmm, beğendiğine sevindim. Yeni keşfettim ben burayı. Buradan kırlara gidebiliriz.
Hmm, buranın üst katı da varmış. Asansörle çıkılıyormuş. Oraya çıkabilir miyiz seninle?
Evet, müthiş doğa manzarası var. Bayılıyorum.
Hmm, olabilir. Tamam mı? Aa, buranın manzarası ne kadar da güzelmiş.
Söylemiştim sana, söylemiştim.
Hmm, gerçekten bayıldım. Çok teşekkür ederim beni buraya getirdiğin için. Hmm, şahane.
Buradan nereye götürmemi istersin seni? Hmm, taksiyi de durdurdum. Buradan seni eve bırakayım ilk baş, ne dersin?
Tamam, olur.
Hadi taksiye binelim o zaman. Tamam, görüşürüz o zaman. Ben akşam sana WhatsApp'tan yazarım.
Tamam o zaman görüşürüz. Mutlaka mesajını bekliyorum.